Merhaba arkadaşlar. Bu frekans videomuzda Samsung televizyonlarda T R T dört K ayarlama işlemini anlatacağız arkadaşlar. Kumandamızdan şu menü tuşuyla giriş yapalım. Daha sonra yayın satırına inelim. Okeyleyelim. Altta uzman ayarlarını okeyleyelim. Manuel ayarlamayı okeyleyelim. TürkSat kırk iki E'ye okeyleyelim. Daha sonra transponder satırını okeyleyelim. Evet. Aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Burada yeni yazan satırı buluyorum en altta. Yeni yazan satırdayken okeyliyorum. Frekans yazan satıra tekrar okeyliyoruz. T R T dört K'nın frekansı on bir yedi yüz altmış yedi arkadaşlar. on bir yedi yüz altmış yedi yazdıktan sonra okeyliyoruz. Daha sonra simge yazı satırına gelip okeyliyoruz. Buraya da on beş bin yazıyoruz. on beş bir iki üç sıfır. Buraya da okeyliyoruz. Kutuplaşma satırına gelip okeyliyoruz. Buraya dikey sağ diyoruz, okeyliyoruz arkadaşlar. Daha sonra kaydet satırına gelip okeyliyoruz. Evet. Sağ tarafa geçip ara satırına okeyliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi T R T dört K bulundu. Tamam'a okeyliyoruz. Sağ tarafa kayıp kapata da okeyliyoruz. Evet, bu şekilde T R T dört K ayarlanmış oldu arkadaşlar. Daha sonra bu yazıları kaybetmek için exit tuşuyla çıkış yapıp kaybediyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin.